Kahramanmaraş'ın Onikişubat ve Pazarcık ilçeleriyle Bursa'nın Uludağ eteklerinde çıkan orman yangınları havadan ve karadan müdahale edilerek söndürüldü. Onikişubat ilçesine bağlı Çamlıca ve Kazma Bağları mevkisiyle Pazarcık ilçesi Şahintepe mevkisindeki ormanlık alanlarda henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangınları görenler durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Henüz çıkış nedeni belirlenemeyen yangınlara ihbar üzerine çok sayıda arazöz, itfaiye ve ilk müdahale aracı ile ekipler sevk edildi. Yerleşim yerlerinde tehdit eden yangına birisi askeri 5 helikopter, 2 uçak, 24 arazöz ve 120 personelle müdahale edildi. Çalışmalara Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri ile AFAD İl Müdürlüğü arama kurtarma ekipleri de destek verdi. Ekiplerin 6 saat süren çalışması sonucunda yangınlar kontrol altına alındı. Yangında bazı evlerin yanı sıra 6 hektar orman, 15 hektar da bağ ve bahçe arazisi olmak üzere toplam 21 hektar alan zarar gördü. Yangının nedeninin belirlenmesi için inceleme başlatıldı.